geldim <laughs> Recep. Ne <gülüyor> haber? Ne <gülüyor> yapıyorsun <gülüyor> kardeşim? İyi reisim Sen nasıl reisim? Allah razı olsun. Çok iyi. Teşekkür ederim. Ne var ne yok? <laughs> Arayayım dedim <laughs> seni. Ne yapıyorsun? İyi yaptım. Ben de yeni bana yok Bugün Mithat Ekşi ile <laughs> görüştüm Haloğlu'yla, o söyledi, evet. görüşmüşsünüz. Ben dün, o... dün oradaydım, dün ben de uğradım ona da, Öyle biraz sohbet ettik o Hüseyin abimle de, bu konulara da böyle bir genel manasıyla böyle bir konuştuk da. Nedir bu konudur Sen <laughs> <laughs> Nasıl e, orada? Atmosfer nasıl? Reisim, ortalık yangın yeri kuran çarpı. E o, hak ettiler de. Fazlasıyla. Fazlasıyla. Ama işte, reisim, şu pelikana, iki pelikana girmeden aslında böyle daha girmeden artık. Ama kardeşim bunlar da var da işin içinde nasıl girme? Ama işte be, ben şimdi zaten o ben şeyi aradım, şeyi aradım. Bu Pelikan'ın şey var ya Hilal kocası, Hilal Kaplan'ın kocası. Hı hı. Bu Pelikan'ın başı o zaten. O ben aradım. Ee, Benle görüşmek ben aradım. istemiş zaten. O Fatih ile görüşmüş. Şey Şeyin oldu. Hı, çok sinirliydim o zaman. İlk günler benimle görüşmek istemişti. Çok sinir. Gerçi hala daha sinirliyim. Sinirim geçmez de. Şeybi ben aradım. Abi dedi. Ben dedi burada değilim dedi. Ee, geleyim dedi. Mutlaka demen Görüşelim seninle dedi. Ee, görüşecektim ona. Konuşacaktım onunla. Hani işin neresi? Resim sen sigaraya başladın? Öyle yok. <laughs> <laughs> sigaraya başlatan kader otosu. Size... Vay, size, si gelecek. size zorla eziyet ediyordum. kimse kimseye sigara içtirmiyordum. Bak bize <laughs> bir sigaraya başlattı hayat kardeşim. <laughs> Ben bir görüşüm mü söyle? Ya görüşsen ne diyecek? Yani ben varım mı diyecek? Ya yani, ne diyor? Yokum diyorlar. Ya bir enteresan şey var, şunu söylüyor. Yani o şeyle konuştuğumuzda Fatih kardeşimle konuştuğumuzda, ben Fatih'i biliyorum, severim bir Atatürk konusu. hariç zaten benim yanımda konuşmazladı. Evet. Böyle bir geldi bir şeyler anlattı kafamı karıştıracak yok devletin içinde bir grup varmış da Mehmet Ağrı bilmem tut, şey yapıyormuş da karşıymış da işte miti söylüyor. İşte sanki ben onlarla beraber böyle hükümete şey yapıyormuşum da dedim ya kardeşim sen ne anlatıyorsun dedim ya git söyle onları benim çocuklarımın gözyaşının bedenini ödeyecekler. Benim hırsızın olursun evine giderken kadın polis getiriyorlar. Beni aşağılamak için kadın polis almadan evime gelme ödeyecekler. Ayrıca dedim narkotik köpeğiyle benim evimi arıyorlar. Narkotik polisiyle alalım. Benim biz dedim evde bizim torbacı mıyız ulan dedim. Yani evden bunu dedim ödeyecekler. O Tolga'yı da babasını da işte sinirlendim o zaman biraz böyle şey konuştum. O yüzden ben küfürle dedim ki, kardeşim sen dedim ben söylüyorum ben şeyi günah sevabı. Yani şöyle ben, şöyle, yani şöyle değilsin ben şimdi, bunlar beni tanıdığım için mesela Feyza ile ben konuştum. Bu Hilal'in yardımcısı var, Feyza, e, Feyza. Seni de takip ediyor hatta, e, Twitter'dan <laughs> da takip ediyor seni, Feyza Özpetik mi ne. Bu Hilal'in yardımcısı beni aradı, sen ilk videoyu yayınladın ya resmen, hani beni kanıtlar diye. Ya şimdi burada şöyle bir şey oldu. Ya ben yani... Hilal Hanım'ı gıyabında tanıyorum. <laughs> Fatih anlatıyordu böyle çok iyi insan öyle böyle diye. Ben başka hiç tanımıyorum. Bir bilgim yok. Hiçbir şeyim yok yani. Ama işte Hilal, bu pelikancılar olarak dedikleri e, kişiler e, Hilal'in kocası <laughs> Hilal ve kocası Orna Bosporus ekibi var ya dedikleri. Ya o biraz böyle şey. Ahmet Davutoğlu'nun e, şeyi, e, devamı işte onların kullandığı şey. Mesela ben herhalde görüşüyorum. Şey, çok iyi görüşüyorum. herkes pelikancılar diyor onları. Tabii yok diyor da. Pelikancı diyor da reis. Evet, ben yani, Ahmet, Ahmet Davutoğlu söyledi diye demedim ki pelikancı onlar. Ama şöyle ben mesela bak benim, benim şöyle hep ikili konuşmalarım da. İkili konuşmalarım Mehmet Arda nefret ediyorlar. Nefret ediyorlar. Ya nasıl mesela, nefret ediyorlar da sonucunda Berat Bey onları yön... Ya bütün hepsini Berat Bey yönlendirmiyor mu Serhat'la beraber? Bilmiyor muyuz da onlar? E diğer taraftan da Mehmet Ağar'la da Berat'ın yakındı. E Tolga'yı ya nasıl Nevzet ediyor? Tolga'yı getirdiler Marmara Teşkilat Başkanı yaptılar. İyi tecavüz ettin, kızı öldürdün. İşte Beykoz'da ateş ettin, onu yaptın. Bütün hepsi delil, ispatlı şeyler. Yani babasının yaptıkları. E şimdi bunu kim yaptı? Berat yaptı. Herkes biliyor da bunu Tolga'yı Öyle değil mi de kardeşim, o yaptı da şimdi ya birbirinden nasıl nefret ediyor bu yani anlamıyor mu ki o zaman? Ya abi bunda başka bir şey var ya, vallahi başka bir şey var reisim ya, vallahi başka bir şey var ben anlamıyorum, Kur'an çarpsın anlamıyorum. Yani çünkü ben bunların ilgili işlerimi... Bak, ilk videoyu yayınladım. Eşkıya Hı. diye bir tane dizi var. İlk videoyu evet. yayınladıktan sonra diziye bir tane karakter sokuyorlar, adı Peker. İşte diyor bu ben seyretmiyorum şöyle bir diyalog geçmiş. Herkes aradı bana söyledi. İşte diyor bu işte arabayı süren arkadaş. O diyor peker diyor. O diyor çok fazla konuşuyor, Önemseme diyor. Allah Allah. E şimdi kardeşim ne yapacağız? Yani pelikan yok diyorsun. E şimdi sabah ATB bütün hepsiniz orta bir beyin yönetiyor. Pelikan. Serhat başlarında. Serhat. E şimdi Berat Serhat Gerçi Esas Bey'in oranı o Serhat mı ne o? Oh. Tabii tabii. Yani zaten şey o da Serhat o ama yani Serhat'ın da gideceğine dair bir bilgi vardı, öyle kaldı ama. Yani medya'nın başından gidecekti çünkü. <laughs> Ulan nereye gidecek şey... televizyon kanalı onun, gaz her şey onun. Zaten kendilerinin de emaneti öyle duruyordu kardeşim. Ya ama o Medya'nın başından şeyden çünkü TRT ekibi de çok rahatsız o Serhat'tan. Ya partinin kendisi rahatsız. Parti'nin kendisi hep medyadan rahatsız. AK Parti'nin önde gelenleri habere çıkmıyor reis. Habere çıkmıyorlar. Ya o çıkmıyor, haber değil abi. miydi? Darbe gecesi şey evet. Tayyip abinin yayınını vermeyen. Eee. Aynen. Eee. Aynen. Eee. Aynen. Lan, ya ben bir... Ya... Lan bana bunu nasıl yaparlar? Lan ya ben lan Tayyip abinin eşine, lan Berat'ın eşine, öbürlerinin eşine o lafları söyledi diyor milletvekili lan. Şahitsin de kardeşim lan neler yaptık dün, ya. Ya ben Dün bunu konuştum. Dün bunu konuştum onlarla. Dün bunu Uğur'a bunu söyledim. Uğur'a dedim ki bak dedim oğlum sizin bir şey kaçırıyorsunuz. Bilal Bey'in yardım, şey yardımcısı bak oğlum dedi. Siz dedim, Sizin bir şey de atla atla dedim oğlum eşeği kaçırıyorsunuz dedim karıştırıyorsunuz. Bak dedim yani bu bahsettiğiniz dedim insan dedim ben bizzat içindeydim dedim yani. Barbaros dedim kendi asistanı bunu dedim avukatı Abim dedim reisin dedim avukat da. Yani Kadıyan'a oradaydım dedim. Karakoldaydım dedim ya. Bu adam eski milletvekili olanları dedim. Ya Me dedim. De Metin abi sözde şeyi organize edecek. Bu görüştü geldi. Karakol amirini organize edecek. İlkin iki kişi kavga edecekti. Ondan sonra o olmayınca Barbaros'tan o kadar... Evet. Hikayeyi. Ben de diyorum ki olmaz ama onlar da çok şaşkın. Karakol çok... amirini evet. ayarlayamadı, Metin abi oradan yürüdü gitmişti. La, ertesi gün atlaya çıkarken adamın ne... Ya ben pişman değilim. Ben tanımadığım 14 yaşında kıza tecavüz etti diye ben Ergenekon mahkemelerinde de söyledim. Daha hatırlarsam. Kolunu kırdım gelmedi, bacağını kırdım. Bütün tecavüzcüler karıya, bacıya, kıza kim namussuzluk yapıyor? Bedenini öder. Ben yaptığımdan pişman değilim. Lan ama senin namusun için. Serhat senin yengenin namusu için yaptı. E, Cumhurbaşkanımızın o zaman sinirliydi. Metin gitti görüşme yaptı geldi. Metin abi lan böyle bir şey olur mu arkadaş? Lan bizim karımızın namusu namus değil mi? Lan bizim namusumuz namus değil mi? Bizim evimize erkek polis yolluyorsunuz. Kadın polis yok. Hırsıza var. Torbacıya var. Herkese var. Bizim operasyonda ki bütün herkese de var ama bize yok. Bizim eve yok. Ya abi şöyle, ben seninle hatırlıyor musun? E, 6-7 önce bir konuşmuştuk seninle. E, bayağı hani şeydeyken, yoldayken de. E, o zaman şeydeydi, Karadağ'daydın değilsin. Işte. Konuştuğumuzda da. Ya orada da mesela, hani ben şeyi anladım. Beni Türkiye'ye hemen çağırdılar. E, yani Facetime'den hafta görüştük seninle abi. FaceTime dinlenmiyor da. İşte dinlenmiyor. FaceTime ile ben görüştürdüm ama beni hemen aradılar. E nasıl aradılar oğlum dinlenmiyorsa? Dinlenme yok. Sadece görüyorlar ama. Aradığım birbirimizle iletişim kurduğumuzu görüyorlar. Önemli değil. Bana bir şey yani. Senle işte sen, sen abi görüştür diye sordular. Bana dedim benim abim dedim. Hem şey yani bu dedim ben çok sevdim benim abim dedim. Ailemin dostu benim çok sevdim abim dedim. Ben orada şeyi zaten anlamıştım. Hani burada bir şeyler var ama ki, yani Metin abi zaten biraz kopuk yani ondaki Metin Külük'teki balatlar kopuk. Yani kendisi üstü çizilmiş durumda. Nasıl üstü yani, çizilmiş? MKK'ya girdi. Ya reisi MKK çok önemli değil ki ya. Ona, ona, nasıl önemli, önemli değil ya? Değil. Olur mu öyle saçmalıyorsun? Nasıl önemli diyor? değil ya? Şey Kalp, partinin kalbi de orası. <laughs> görüşeceğim ya, Metin abiyle bugün görüşeceğim onun ikide. Metin abiyle mi? Hı hı. O da diyor mu sağda solda ya bu adama bu yapılmamalıydı, bu adama bu yapılma O diyor yapılmamalı, o diyor yapılma. Her yani hiç herkes aynı söylüyor ama yani bir şey değil ki. Yani, ya, bir değil lan ki. bir de o Suriye silahları konusu lan. O kadar namussuzluk yaptılar lan bir tanesi bir yerde bir yazı yazdırmıyor. O kadar gazeteniz var, televizyon var. Bu adam bu silahı, şey, kendi yolladıklarını kendi parasıyla yolladı. E oğlum sen oteldeydik da sen de vardın da. O malzemeleri yollarken sen yok muydun? Her seferinde vardın orada. ben de da Bak biz dört tır biz dört tır yolluyorduk ya dört tır daha onlar veriyorlardı ama biz onların kimlerin dağıtımını kendimiz yapmıyorduk biz parasını verdiğimiz bizim kendi aldığımız benim şeylerimin onların dağıtımını onlar getiriyordu Suriye'de başka veriyorlardı başka yerlere. Ulan bunlar silah mı satıyordu? Yani biz satmıyorduk oğlum. Sen de vardın, ben de vardım işte. Satıyorsak sen de bilmem lazım. Ya. Ulan bir tane gazeteye niye yazmıyorlar? Yani bu adam kendi parasıyla alıyordu, yolluyordu. diyordu. öbürleri de benim tırla beraber gidiyordu bizim tırlarla. Biliyorsun da işte şeye takılmasın diye yok devletin şeyi daha önce sıkıntı yaşanmasın diye. Ya bu namussuzluk ya. Vallahi namussuzluk ya. Billahi namussuzluk. Reisim ben bir görüşeyim bir şeyle ister misin? Yani bir görüşmek de istiyorum aslında da iyi oldu aradım da. Ben bu bu Süheyp'le bir görüşeyim mi? Süheyp çünkü ben aradım. Ben Süheyp aradım hemen bana abi dedi geleyim dedi hemen dedi görüşelim dedi gözünü seveyim dedi. Ben dedi şehir dışında hem Serdar abi dedi. Hemen dedi görüşelim dedi. Ben dedim ki pazartesi günü ben İstanbul'dayım dedi, abi salı geleceğim ben dedi. Mutlaka dedi bekliyorum seni dedi. Süheyp'i yani. bir, bir arasan o benimle görüşmek istemiyor işte. O şeyi söylediği o mit konusu kafama takıldı. Bir söylesene ben bir telefonla onunla konuşalım. nedir? Bana bir anlatsın. Beni ikna edebiliyorsa ona da bir daha söylemeyeceğim. Ama Mehmet Ağar'a değil ona söyleyeceğim. Onu, onu, onu mahvedeceğim. Beni bir ikna etsin. Nedir bu mit konusu? Bir anlatsın da bana. Şey mi? Hmm, bir konuş onunla. Ben salı, ben salı günü, salı günü yanına geçeceğim. Buluşacağız ya. Salı günü ben anlattırayım abi. Oğlum salı günü geç olur şimdi. Pazar günü gene video çekeceğiz. Pazar evet. günü gene video çekeceğiz. Şimdi bunları gene söyleyeceğim. Sen bir... Neyse o zaman ben, ben, ben bir... Ben bir arayayım mı şimdi? Ben bir, konuş, bir, bir konuş. Bir konuş. Bir konuş. konuş. Tamam. Hadi. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Sağ olun Sağ ol.